Anlatmak istiyoruz. Yahudilerin kabul ettiği Allah bizim Allah'ımız değildir. Aman dikkat edin. Bazı cahil ve gafil Müslümanlara rastlıyoruz. Efendim Hristiyanlar da Allah'a inanıyor, onlara kafir mafir denir mi? Diyen bir takım cahil kardeşlerimiz var. Açıkça ifade ediyoruz ki Yahudilerin Allah inandığı Allah inancı bizim inancımız değildir, bizim Allah'ımız değildir. Hristiyanların inandığı, kabul ettiği Allah yine bizim Allah'ımız değildir. Biz böyle inanmıyoruz. Allah böyle bir inancı reddediyor. Kur'an kabul etmiyor. Hazreti Muhammed Mustafa reddediyor, reddediyor, kabul etmiyor. Allah'ın ve Resulünün kabul etmediğini sen de kabul etmeyeceksin. Sapıklıklarla dolu, musibetlerle dolu, akıl almaz çelişkilerle dolu bir inanç geliştirmişler. İşte yıl